Birlikte kocaman bir yılı geride bıraktık ve bir dönem geleneksel hale gelen, son birkaç yıldırsa ihmal ettiğim yıl sonu videosuyla karşınızdayım. Üretkenlik anlamında son derece kötü geçen 2023 ve 2024 yılları ardından neredeyse haftalık bir video ortalamasını tutturduğum, bu videoyla birlikte 45 video ve 10 canlı yayınla tamamladığım, hem kanal tarihi hem kişisel açıdan çok etkin, çok bereketli, çok üretken bir yıldı 2025. Beraber geride bıraktığımız koca yılı değerlendirip gelecek planlarını konuşacağız bu videoda. Ama en başında söyleyeyim, hani videoya o beklentiyle girenler için küçük bir hatırlatma. Yılın önemli olaylarını derlediğim bir video değil bu. Yani işte bu seneye damgasını vuran Hindistan Hava Yolları'nın Boeing 787'si gibi bir şey bekliyorsanız hayır, onu yapmayacağım. Belki çeşitli vesilelerle laf oraya gelir ama daha çok bu kanalı yakından takip eden, içeriklerini önemseyen ve devamında neler olacağını merak eden sıkı takipçilerime yönelik bir içerik olacak bu. 2025 bir önceki yılın kapanmayan defterlerini kurcalayarak başladı. 2024'ün sonunda Azerbaycan Hava Yolları uçağı Rusya Hava Savunma Sistemi tarafından yanlışlıkla vurulmuştu. Kore'de Jeju Air'in 737'si son yılların en sansasyonel kazalarından birine karışmıştı. 2024'ün sonunda bu gündemlerle ilgili videolarım çok izlenince yılın başında bu olaylara dair bir derleme yaparak başladım. Sonrasında Suriye'de yıkılan rejim, kurulan yeni rejim derken Türkiye'nin vurduğu Rus uçağını odağa alarak kısa bir Suriye İç Savaşı tarihi anlattım. O videoda ve o dönem, yani yılın hemen başında çektiğim videolarda büyük büyük konuştum. Orta Doğu'da gerçekleştirmeyi umduğum ziyaretlerle ilgili sözler verdim. Suriye'ye gideceğim dedim. Ürdün'e gideceğim dedim. Hicaz demir yollarından geriye kalanları göstereceğim size dedim ve hiçbirini yapamadım. Ocak ayında yaptığım bir diğer önemli videoysa bana kalırsa 1975'te Marmara Denizi'ne düşen Bursa uçağına dair yapılmış en derli toplu, en makul, en aklı başında videoydu. Videoda tüm bilinenleriyle 1975'teki kazayı anlattım. Kazanın yaşandığı döneme dair hem kurumla ilgili hem Türkiye ile ilgili bir büyük resim çizdim ve o resim içinde kazanın yerini gösterdim. Bakın o yıllarda bunlar olmuş. Kurum bunlarla uğraşıyordu. Türkiye'nin gündemi buydu. Bu işin arka planı budur dedim ve beklediğimden çok çok az izlendi. Aynı konu yıllardır konuşulan klişelerle, 3-5 Google aramasından derlenen bilgilerle dikey video yapıldı saçma sapan hesaplar tarafından ve milyonlarca izlendi. Milyonlarca. Ben de gittim kendi videomu üyelere özele çektim. Yani paralı üyelerin izleyebileceği hale getirdim. Bu en azından emeklerimin boşa gittiği duygusuyla baş edebilmenin bir yoluydu benim için. Millet gitsin şehir efsaneleriyle, palavralarla zaman harcasın, benim anlattıklarımda kıymetini bilen dinlesin demenin bir yoluydu bu benim için. Bu yüzden yaptım bunu. Derken Şubat ayında çok daha büyük bir şaşkınlık yaşadım. Uzun zamandır aklımda olan bir video hazırladım. Rusya-Ukrayna savaşına dair ucuz batı propagandasının dışında farklı bir ses içeren, farklı bir şeyler söylenen bir video hazırladım.
Rusya'nın Ukrayna'ya saldırmasının arka planında neler vardı? Hangi aşamalardan geçilip 2022'deki savaşa duruma gelindi? Bunları anlattım. Çok da iyi anlattım. Kanal tarihinin en gurur duyduğum, en iyi videolarından bir tanesidir. Benim için bence harika bir video oldu. Şimdi elbette ki o videonun yorumunda yazılanlara tek tek cevap vermeyeceğim ki o videodaki yorumlara cevap verdiğim ayrı bir video hazırlamıştım zaten. Benim asıl şaşırdığım kısım şuydu. İnsanların bu denli taraf olabilmesi, taraftar olabilmesi ve farklı bir ses karşısında bu denli öfkelenmesi ki cehaletin tipik bir göstergesidir. Bu durum beni çok şaşırttı sahiden. Bence hazırladığım o video bırakın linçlemeyi, taşlamayı, kıymeti bilinmesi gereken bir çalışmaydı. Biri çıkmış herkesin papağan gibi tekrarladığı şeylerin dışında iki cümle kurmuş. İşin bu yönü de var demiş. Bir de böyle bakın demiş. 3 kuruşluk bilgisiyle Rusya'yı tarihsel düşman olarak görenler mi dersin? Liberal geçinen ergenler mi dersin? Batı propagandasından beyni erimişler mi dersin? Hepsi birden hücum etti, saldırdı. Çok anlamsız, çok boş eylemler. O noktada şuna kanaat getirdim. Gündem yapacaksan, gündem konuşacaksan ucuz popülizm kovalayacaksın. Türkiye sosyal medyasında bu gidiyor, bu kabul görüyor. İnsanlar bunu istiyor. İşte çıkıp şey diyeceksin. Diktatör Putin Kırım'ı işgal etti diyeceksin. Adnan Menderes geldi uçak fabrikalarını kapattı, bizi Amerikancı yaptı diyeceksin. Ne bileyim Kıbrıs Türk'ü de bak Türkiye'den nefret ediyor. Ne kadar nankör insanlar, hiç tarih bilmiyorlar. Rumlar onları kesiyordu. Gittik onları kurtardık diyeceksin. Nankörler diyeceksin. Körün gözü açılınca değneğini atarmış diye gönderme yapacaksın mesela. Böyle salak salak konuşacaksın yani. Konforlu bir ideolojinin savunuculuğunu yapacaksın. Önce bir zırh kuşanacaksın. O zırhla konforlu alandan büyük kitlelerin hoşuna gidecek ucuz klişeleri sallayacaksın. Yol bu. Belli yani. Bunu yapan bir sürü insan da var. Ben bunu yapmadım. Birçok sebepten dolayı yapmadım. Mesela kendime saygım var. İnanmadığım şeyleri söylemek istemiyorum. Ya da ne bileyim kimseye şirin görünmek gibi bir derdim yok benim. Kimsenin mahallesinden görünmek gibi bir kaygım yok. Kimse beni sevmesin, kimse beni sahiplenmesin. Bu iş böyle de devam ederse eder. Nitekim yıl boyunca yediğim, yiyeceğim nice linçten sadece bir tanesiydi bu Rusya-Ukrayna savaşı videosu. Sonra Kemal Sunal'ın Gurbetçi Şaban filmiyle ilgili bir video çektim. Anlamsız bir saldırı daha. Üzerine çok konuşmaya bile gerek yok. Ama en büyük talihsizlik bunun sponsorlu bir video olmasıydı. Bu tarz tepkileri öngörüp hiç sponsor bulaştırmamak daha iyi olurdu o videoya. Bu da bir öz eleştiri olsun 2025 ile ilgili. Masa başında video çekmenin pek çok avantajı var. Birincisi maliyetiniz sıfır. Ben mesela bu ay 6 gün süren bir çekim gezisi yaptım. Su gibi para harcıyorsunuz. Araba kiraladım, 5 gece otelde kaldım. Yemesi içmesi derken siz düşünün. Ve sonuç olarak 4 tane video çektim bu gezide. Ama masa başında video çekmenin güzelliği maliyetiniz yok, sıfır. Devrim arabalarını anlattım masa başında. Abdullah Öcalan'ın 1970'lerin başına dayanan geçmişini anlattım. Ne bileyim yapay zekaya dair bir şeyler anlattım. Neticede neredeyse hiçbirini izletemedim. Bir tek Kuzey Kore ile ilgili değişik bir gündem konusu vardı. Oranın tatil bölgesiyle ilgili. Kapağı Kuzey Kore'ye çekince YouTube'da akan sular durur. Yani bu bir kuraldır.
Onun dışında ne kadar çabalarsam çabalayayım masa başında anlattıklarımdan verim alamadım. Bu videoları, yani masa başında anlattıklarımı 2026'da ne sıklıkla yaparım bilmiyorum. Ama bu bilinmezlik, vay beni linç ettiler, vay takipten çıktılar diye değil. Tekrar ediyorum, yaptığım her videonun sonuna kadar arkasındayım. Bundan vazgeçiyorsam bunun tek sebebi izlenmemesidir. Ki burada şunu da söyleyeyim, yaptığım işi iyi yaptığımı inanıyorum. Yani içerik olarak bir problem yok ama siz de çok iyi biliyorsunuz ki Türkiye'de içerik değil, şekil önemlidir. Ben içerik kısmını iyi yaptım. Bununla ilgili içim çok rahat ama şekil kısmını beceremedim. Aynı yere döneceğim belki ama bundan bir ay kadar önce Bursa uçağı ile ilgili bir içerik daha çıktı ortaya. Belki takip etmişsinizdir. Bir denizaltı drone'uyla uçağın düştüğü tahmin edilen bölgede bir denizaltı çekimi yapıldı. Kimseye sallamıyorum, yanlış anlaşılmasın. Son derece iyi niyetli bir çalışma bence. Ama netice yok. YouTube'da var videosu, dilerseniz gidip izleyebilirsiniz. 75 metrede deniz karanlığında drone böyle çölde gezer gibi Marmara Denizi'nin tabanında geziyor ve neticede bir şey çıkmıyor görüntülerde uçakla ilgili. Peki Twitter'da, Instagram'da dolaşan başlıklar ne? Bursa uçağı sonunda bulundu. 50 yıl sonra görüntülendi. Ben bununla mücadele etmenin bir yolunu bilmiyorum arkadaşlar. Onun dışında ne söyleyebilirim masa başında anlattıklarımla ilgili? Yazıp da çekmediğim, yayınlamadığım videolar oldu. Mesela İran-İsrail savaşı günlerinde İran'ın aslında görünenin aksine Batı güdümünde bir ülke olabileceğine dair çeşitli komplo teorileri vardı. Bu komplo teorilerini ele aldım. Günlerce okudum, karşılaştırdım. 10 sayfa civarı bir metin yazdım ama yayınlamadım. Çünkü yeterli görmedim kendimi o konuda. Ya da Ermenistan-Azerbaycan barış süreciyle ilgili daha ziyade Paşinyan'la ilgili uzun bir metin yazmıştım. Aşırı sıkıcı bulduğum için yayınlamadım. Bunlar ilk aklıma gelenler. Daha başka videolarda vardır. Bir noktaya kadar getirip yayınlamadım, yayınlamaktan vazgeçtim. Bu sene özellikle video çekmek için neredeyse hiç seyahat etmedim. Bunun tek istisnası belki işte karlar altına gittim, Trakya'ya gittiğim bir video vardı sene başında, o olabilir. Birkaç hafta önce Doğu Anadolu'da bir çekim seyahatine çıktım ama onu da 2026'da yayınlayacağım için bu seneye dahil etmiyorum. Umurunuzda olur mu bilmiyorum ama bu sene yaptığım seyahatlerin haritasını gösteriyorum şu anda size. 14 uluslararası 8 yurt içi uçuşla 108 saat uçuş yapmışım bu sene. Birkaç defa Avrupa'ya gittim çeşitli ziyaretler için. Tatil için güneye seyahatlerim oldu. Çeşitli vesilelerle Uzak Doğu'ya ve Rusya'ya gittim. Bu seyahatlerin bir kısmında video çektim. Moskova'da çektim mesela, Kıbrıs'ta çektim, Japonya'da çektim. En son Doğu Anadolu'da yaptığım seyahatimde kanaat getirdim ki beni mutlu eden şey bu. Haliyle 2026'da bunu yapmak istiyorum. Tabii imkanlar el verdikçe. Çünkü çok iyi biliyorsunuz ki hayatın acı gerçekleri de var diğer tarafta.
Bu yıl ne kadar kazandığımı söylemeyeceğim. Yani bir sayı vermeyeceğim burada size. O kadar cesur değilim. Hani kimine göre çoktur bu sayı, çok iyi paradır, kimine göre komik bir paradır, bu paraya bu iş yapılır mı der. Ama neticede ben tablodan çok memnun değilim. Üstelik 2026 her açıdan çok daha zor bir yıl olacak. Ben de herkes gibi gemimi yüzdürmeye çalışacağım. Bakalım ne olacak, hep beraber göreceğiz. 2026'da ne olur ne biter, bu hepimiz için kocaman bir bilinmez. Hayat mutlaka bize sürprizler hazırlıyor ama 2025'te ve geçmişte yaşadığım her şey için hayata kocaman bir teşekkür borçlu olduğumu hissederek tamamlıyorum bu yılı. Görüşürüz.